Nil'deki ikinci sabahımıza erkenden uyandık ve kahvaltımızı alıp rıhtımda bizi bekleyen at arabalarına bindik ikişer ikişer. Edfu ya da İdfu adlı bu küçük kentteki tapınağa gidiyoruz. Faytonlar ile on dakika bir yol aldık ve şehrin arka tarafındaki tapınağa vardık. Edfu Tapınağı her ne kadar etrafı Helenistik bir kerpiç duvar ile çevrili olsa da gerçek bir Mısır tapınağı olup Tanrı Horus'a ait bir kült tapınım yeridir. Tapınağın girişinde Horus'u simgeleyen şahin heykelleri var. Tapınak milattan önce dördüncü yüzyılda yapılmış olup Karnak'tan sonraki en büyük tapınaktır. Naos'unda ise Firavun'un kayığı ve her iki yanında da tilki heykelleri vardır. Tapınak aynı zamanda bir ilaç üretim yeriydi. Devasa bir eczacılık duvarı vardır, antik drogların hazırlanmasını gösteren. Mısır'da tapınak içlerinde kesinlikle savaş sahneleri yer almaz. O tür sahneler hep tapınağın dış duvarlarında yer alır. Ya da savaş sahneleri yer alan kabartmaların olduğu yapılar tapınak değil, anıtlardır. Tapınak yapılırken Tanrı Horus en uygun yeri saptıyor ve ilk temel taşını koyuyor. Çağdaş anıtsal ve dini mekan inşaatları ile ne kadar da benzer değil mi? Tapınağın ithaf edildiği Şahin Tanrı Horus, Isis ile Osiris'in oğludur. Kendini gizli gizli emzirerek büyüten inek tanrıçı Hathor ile evlenir. Hathor'a adanan tapınak ise yine bu bölgedeki Dendara Tapınağı'dır. Yılın belli zamanlarında Dendara Tapınağı'ndan alınan Hathor heykeli ile Edfu Tapınağı'ndan alınan Horus heykeli kayıklar ile taşınarak Luxor'daki ana tapınağa getirilir ve burada temsili düğün töreni şenlikleri yapılır. Daha sonra da yine aynı kayıklar ile Tanrı Tanrıça heykelleri kendi tapınaklarına geri götürülür. Edfu Tapınağı'nın duvar bezemelerinde o günkü hayata dair birçok kabartmanın yanı sıra Horus'un amcası kötü tanrı Set'e karşı savaşı da yer alır. Set sevilmeyen kötü bir canlı ile yani su aygırı ile temsil edilir. Savaşın sonunda Horus, timsahların da yardım ve yataklık ettiği Set'i yani su aygırını yener. Sonunda da onu ayaklarından bağlayarak sergiler.
Yine faytonlar ile rıhtıma geri döndük ve gemimize geçtik. İlginçtir ki ücretleri ödendiği halde faytoncular verdiğimiz bahşişlere burun kıvırıyor ve çok daha fazlasını talep ediyorlardı. Yine muhteşem bir sabah kahvaltısı sofrası hazır idi. Günün geri kalan zamanında ise Nil'de seyir çok göz alıcı manzaralarıyla sürüp gitmekteydi. Bu akşam Luxor'a demir atacağız ve son akşamı da orada geçireceğiz. Nehrin düşüş yaptığı bir yer vardı ve orada havuzlara girip daha alçak nehir düzeyine ineceğiz. Derken birden satıcılar peyda oluverdi. Minicik sandalları ile sanki geminin altına girecek kadar yaklaşıp ellerindeki tekstil ürünlerini yukarıya güverteye atıp pazarlıklar yapıyorlardı. Adeta beş kuruş kazanmak için hayatlarını tehlikeye atıyorlar. Sonra da fiyatta anlaşınca geminin alt kat odalarından para alışverişi yapılıyor. Eğer ürünü istemiyor iseniz tekrar nehre sandala atıyorsunuz. Bu neşeli, hengameli satışlar ile havuzlara girdik ve çıktık. Kısa bir süre sonra da Luxor'dayız. Sevgili ayak izleri, Luxor kenti Mısır'ın olmazsa olmazıdır. Hem kendi tapınağı ve hem de ülkenin en büyük tapınağı olan Karnak ile beraber bu ülkede muhakkak görülmesi gereken bir yerdir. Luxor'un antik dönemlerdeki adı Teb olup Antik Mısır'ın uzun süre başkenti ve en önemli kenti olmuştur. Luxor limanına demir attık ve atladık otobüse, doğruca ülkenin en, en olağanüstü mekanına, Karnak Tapınağı'na yollandık. Karnak ilk kez on birinci sülale zamanında milattan önce iki bin iki yüz yılında yapımına başlanmışsa da onu takip eden yirmi sülale zamanında ekler ile sürekli büyütülmüştür. Güneş tanrısı Amon-Ra'ya adanan tapınak bin sene boyunca kumlar altında kalmış ve ancak bin sekiz yüz yirmili yıllarda gün ışığına çıkmıştır. Tam altmış üç tapınağın olduğu Karnak'ta bin sekiz yüz rahip ve seksen bin görevli hizmet etmekteydi Firavunlar döneminde. Tapınak o kadar eskidir ki grafiti bile antik bir eser sayılır. Romalılara karşı Mısır saflarında savaşan bir Rodos asıllı asker tapınağın duvarına adını ve tarihi kazımıştır ilginç bir şekilde. Nil Nehri'nin bir kanalı üzerindeki köprüden girilen tapınakta sizi koruyucu tılsım olarak arslan pençeli koç heykelleri karşılar.
Tapınakta bir botanik bahçesi ve tropikal canlılar için kafesler de vardı. İçeride bronz, ağaç ve taştan yüz yirmi bin heykel vardı. Girdiğinizde sizi bir orman misali yüz otuz altı adet devasa sütun karşılar. Yine tapınakta hemen tamamı çalınmış yüz otuz altı dikili taş vardı. Bu devasa heykel önemliydi. Başında adaleti simgeleyen deve kuşu tüyü ile ikinci Ramses, otuz metre yükseklik ve üç yüz seksen ton ağırlığı ile kadın firavun Hatshepsut ve ayrıksı firavun Akhenaton. Tavanlar ise masmavi renge boyalıydı. Bizim İstanbul'da Sultanahmet Meydanı'ndaki dikili taş da milattan sonra üç yüz doksan yılında buradan getirilmiştir. Dikili taşlar firavunların tanrılarına yani Ra'ya yazdığı mektuplardı. Taşın en altından başlayarak yukarıya doğru kendilerini, yaptıkları işleri, kazandıkları savaşları ve halkı için ne yaptığını yazardı. Güneş de doğmaya başladığından en alttan başlayarak kulunun bu yazdığı mektubu okurdu. Dikili taşlardaki bu yazıtlar çok derin kazılmıştır. Çünkü sizden sonra gelen bir firavun aynı dikili taşın taştaki yazıları, kartuşları silip kendi yazılarını yazarlardı. Tapınağın sonuna doğru ise yine tavanı muhteşem boyalı ve naosu da yerinde olan bir tapınak daha vardı. Lafın burasında sevgili dostlar sizlere buradaki ritüelden söz edeyim. En önemli tören Naos'taki Firavun'un kayığının konması töreniydi. Ölüler dünyasına yolculukta kullanılan bu kayık her sabah özenle yıkanır ve otuz rahip tarafından taşınır, yerine konur. Başrahip elinde buhurdanlık ve bir süpürge ile içeri girer, diğer rahipleri ise bekler. Bu sırada tam öğlen vakti tapınaktaki delikten güneş ışığı içeri girer ve bu tanrısal ışık ile rahibin beraberliği sağlanır. Rahip tekrar, tekrar içeri girer ve elindeki hediyeleri Naos'a koyar, geri geri çıkar. Çıkarken de elindeki süpürgeyle ayak izlerini siler. Tanrılara sunulan bu hediyeler ve yiyecekler her iki taraftaki odalarda saklanırdı. Bu ritüele baktığınızda günümüz tek tanrılı dinleri nasıl etkilediğini açık açık görebiliyoruz. Karnak Tapınağı'nda yapılan en bilindik tören ise milattan önce üç yüz otuz iki yılında yapılmıştır. Mısır'a gelen Büyük İskender bu büyük ve çetrefilli ülkeyi fethetmenin zorluğunu görür ve ülkenin baş rahibiyle bir hile düzenler.
Yine bir dini tören sırasında başrahip hediyeleri Naos'a koyarken birden arkadaki duvar yıkılır ve Büyük İskender sahneye çıkar. Böylece Mısırlar İskender'i tanrısal bir kişilik, yeni firavunları olarak görürler. Devasa Mısır dünyasında tek kurşun atmadan ele geçirilir. O günden bu yana Karnak'taki o duvar hala yıkık durumdadır. Tapınak alanının sonuna doğru suları Nil'den bir kanalla getirilen büyük bir arınma havuzu vardır. Keza biraz ileride de hayatın döngüsünü simgeleyen ve şans getirdiğine inanılan Skrabe yani bok böceği heykeli vardı. Mısır'da en çok satılan obje de aslında bu bok böceğidir. Antik Mısırlar canlının son ürününü alıp bunu depolayıp sonra kendi yavrularını bu kitleden çıkaran bu bök böceğin işlevinin hayatın akışını sağladığına inanırlardı. Vakitler iyice gitmeye yüz tutmuştu. Atladık otobüse, bu kez Luxor'a yollandık. İki tapınak arası sadece üç kilometre ve etrafı heykeller ile süslü bir kutsal yol var aralarında. Son zamanlardaki kazılar ile bu yol açığa çıkarılmaktadır. Luxor, Karnak'a göre çok küçük ama oldukça görsel bir tapınaktır. Hele hele akşam üzeri ışıklandırma ile olağanüstü bir görünümü vardır. Tapınak milattan önce bin beş yüzlerde yapılmış ama ikinci Ramses tarafından da büyütülmüştür. Girişte iki dikili taş ve iki de devasa Ramses heykeli vardır. Heykellerin kaidelerinde ilginç kabartmalar var. Birinde Ramses ayağı ile Nil'e su basıp nehri taşırmakta, diğerinde de kazazedeye suni solunum yapmaktadır. Uzun asırlar kumlar altında kalan tapınağın açıktaki yüksek katlarına da buraya gelen Müslümanlar yedi yüz elli yılında El Haccac Camii'ni yapmışlar. Gerçekten de bu hoş biblo gibi küçük cami adeta çekme balkon katında gibi görünüyordu. Yine tapınağın iç kısımlarındaki bir bölümü de bu kez Hristiyanlar dördüncü yüzyılda kiliseye dönüştürmüşlerdi. Tapınağın iç duvarlarında da çok ilginç kabartmalar var ve bunlardan en önemlisi yılda iki kez kutlanan Opet bayramında kurban edilen hayvanların üç ayağının bağlanıp sadece bir ayağının serbest bırakılmasıydı. Bunun yanında üçüncü Tutmosis'in de çok önemli kartuşları vardı.
Serbest zamanlar verip dağıldık bu güzel kentin ışıltılı çarşılarına. Son alışverişleri yapıyoruz. Tekrar aracımıza binip bir taş atım mesafedeki gemimize yollandık ve mükellef bir sofraya konuk olduk. Gecenin ilerleyen saatlerinde de gemimizde yine üst katta gösteriler vardı. Etine buduna dolgun bir dansöz kız geldi ve göbekler attı. Hem de her grubun erkek taifelerinin yanı başında. Tabii ki göbek dansının orijininin olduğu bu coğrafyada insan daha kaliteli ve sofistike bir dans bekler ya, neyse.